Yeni bir vlogtan herkese merhaba. Aralık ayında çekebildiğim kadar video çekip kanala çekebildiğim kadar video yükleme kararı aldım. O yüzden bu videolar günlük ne yaptığımla ilgili videolar olacak. Çok fazla özelleştirilmiş videolar olmayacak. Editlerini de hızlıca yapıp hızlıca paylaşabildiğim kısa videolar paylaşacağım. Günlük rutinlerimi göreceksiniz. Ben günlük neler yapıyorum, nasıl besleniyorum, nasıl spor rutinim nasıl, arkadaşlarıma neler yapıyorum evde, Eray'la ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Hepsi olacak. Çok yorgunum. Bu aralar moralim birazcık iyi değil. Ailemle, ablamın bazı sorunları oldu, annemin bazı sorunları oldu, sağlık sorunları. O yüzden Aralık hepimize başta sağlık getirsin. Yeni bir seneden önceki son ay beni her zaman daha da motive etmiştir Aralık ayları. O yüzden şu an yorgun bir süreçten geçiyorum. Olabildiği kadar kendimi pozitif tutmaya ve iyi olmaya çalışıyorum. Ama her şey düzelecek ve her şey yoluna girecek. Hepimiz her şeye alışıyoruz. Bunun da farkındayım. O nedenle Aralık dediğim gibi herkese inşallah sağlık, huzur, bol bol bereket getirsin. O zaman Aralık videolarımız başlasın. Aralık vloglanmaları. Kendimi böyle şey hissettiğimde, çalışırken yorgun ya da nasıl diyeyim kötü hissettiğimde genelde vlog açıp burada da bilgisayarımda çalıştığım, koltukta çalıştığım bir çalışma rutinim oluyor. Haftanın 2 günü ofise gidiyorum ben. Diğer 3 günü evden çalışıyorum. Genelde çalışma odamızı şu an yeniliyoruz. Çalışma odamızı daha da güzel hale getirmeye çalışıyoruz ki daha da verimli çalışalım diye hem Eray hem ben. Çünkü Eray ofisi var, kendi ofisi var ama akşamları geldiğinde ya da işi olduğunda o da seviyor şu an çalışma odasında çalışmayı. Ama dediğim gibi kendimi böyle birazcık daha iyi hissetmek için burada salonda, koltukta çalışıp arkadan bir şeylerin dönmesi beni mutlu ediyor. Şimdi çalışmamıza devam edelim. Saatlerimiz 11 çeyrek. Öğle arama bir saat kaldı. Öğle arasında da ablamla annem gelecek, bana bir kahve içeceğiz. Sonra çalışmaya devam edeceğim. Akşam tırnaklarımı yaptırmaya gidiyorum. Bu detayı da vereyim size. Tırnaklarım en son hali bu şekildeydi. Bayağı uzadılar gördüğünüz gibi. O nedenle daha kısa, temiz bir kırmızı istiyorum. Yılbaşı tırnağı sanırım 3 hafta sonraya da alacağım randevu. Aralığın son haftasını alacağım yani. Orada yılbaşında öyle tırnaklarla gireyim dedim. Çünkü şu an yaptırırsam o zamana şey olacak. O zamana yani uzayacak edecek. O da beni böyle sıkılıyorum yani ben mesela şu an şuranın simli bir tırnak olması beni sinir ediyor. <laughs> O yüzden böyle şu an dümdüz sade kısa bir şey istiyorum ki 3 hafta sonra gittiğimde tırnakçıya yılbaşı konseptinde güzel bir tırnak yaptırayım ve ona da tam alışmayayım. Bu arada bu Jerf taytlara ne kadar hakimsiniz bilmiyorum ama yani ben de şu an kaç tane oldu? 2, 3, 5 tane Jerf tayt <laughs> oldu bende. Hatta bir tanesini bir tane daha almıştım ama o bana dar geldiği için Deniz'e verdim. Mükemmel taytlar, hem çok güzel toparlıyor hem de rahatlar, böyle içinde nefes almıyormuş gibi hissetmiyorsunuz kendinizi. Bendekinin modelini size gönderirim. Çünkü hep aynı modelin farklı renklerini alıyorum. Ama sadece şöyle bir sıkıntı var. Şimdi size göstereyim şuradan. Bende şu iki rengi var. Bejle pembe, açık pembe. Bu iki renk arkadaşlar sanki böyle altınızda hiçbir şey yokmuş gibi gösteriyor.
O da beni rahatsız ediyor açıkçası. O yüzden onu da giyemiyorum dışarıda yani. Gerçekten çünkü ilk başta ben aldım giyerim modunda takılıyordum da. Eve gelen kapıyı açtım. Herkes bana diyor ki Cansu altında bir şey yok sandım bana. O yüzden öyle bir şey giyemiyorum dostlar. Onları sadece evde spor yaparken ya da evde takılırken giyiyorum. O yüzden siyahı var. Giydiğim koyu grisi var. Bir de laciverti var. Üçünün de linkini aşağıya koyacağım. Spor yapmak istiyorsanız, spora teşvik olsun ya da güzel toparlasın istiyorsanız bence hiçbir tayta bakmayın, alın bunu geçin. Black Friday'de iki tanesini 500 liraya aldım. Tanesi 250 liraya geldi. Öyle bir rakamı var. Şu an ne durumda indirimsiz bilmiyorum. Biraz pahalı ama bu altındaki laciverti mesela ben alalı 2,5-3 seneye yakın zaman oldu. Ve yani çok bir deformasyonlu bir şey yok. O yüzden öneriyorum. Üstümüzü değiştikten sonra bu arada tam şu an bir kapı çaldı ve Vivense'den bu dağınık odamız için bir TV ünitesi geldi. Bunu da Eren'in halası ve kuzeni almıştı. Bakalım buradaki dağınık görüntü beni aşırı aşırı yoruyordu. Yani diğer evimde bu tamam mükemmeldi. Bu benim iki evimi dolaştı bu TV ünitesi ama şu an bence buralık değil. Bu oda çünkü çok küçük ve aynı zamanda bu hem buralarının dağınık bir görüntü yaratması hem de yüksek olması beni rahatsız ediyordu. Çalışma masasını da almıştık dediğim gibi. Ama şimdi TV ünitesi geldi. Bunun da kurulumunu da satın almışlar aslında. Vivense'de kurulum ayrı satın alıyorsunuz. Onu ama sonra geleceklermiş galiba. Bakalım sonra gelecekler dedi. Ben de öyle olduğuna inanıyorum. Biz yatak odamızı toplamaya devam edelim. Şunları kirliye atacağız. Ve ablam geldi. Hastane köşelerinden. <laughs> Gerçekten artık abla yüzün şey olmuş. Makyaj yapmışsın, etmişsin, parlıyorsun.
Kendime gelmişim değil mi?
Kendine geldim bebeğim.
Hastanede de Cansu'ya çek dedim ama arkadaşlar <laughs> vlog kamerasını unutmuştu.
Aynen. <laughs> Evet, şimdi ona güzel bir kahve yapıyorum.
Neyse ki.
Annem de burada ve ablam Lila'yı getirmiş. Ama Lila yok. Lila, şu an Lila'ya alışkın da.
Yine kameralara çıkmak istemiyorum.
Lila genelde şöyle köşelere gidiyor bizim eve geldiğinde. Bak orada. <laughs> Ya Lila ya. Alış artık teyzeşinin evine ya. Lila ya. Gel. Asla gelmiyor. Şimdi laktozsuz lotumuz bitmiş de. O yüzden kahve yaptım ablama. Bir kere daha basacağım. Kahve makinesini alırken de ben bunu şey sandım. Lattissimo One değil, normal sanmıştım. Yani bir tane daha böyle işte latte, flat white falan yapabildiğiniz şeyler. Ben de sadece sütlü kahve ve boyutsal olarak kahve seçebiliyorsunuz. Sütü koyuyorsunuz hanesine. İşimi görüyor tabii ki de ama yani o an alırken kendimi kandırılmış hissettim. Kandırmadım tabii ki de, benim hatam. Şimdi ablama götüreyim. Anne sen Türk kahvesi mi içeceksin? O zaman kahveniz.
Yine mükemmel bir ev sahibi.
Evet, abone olsunlar. Aralıkta her gün video çekip hızlı hızlı paylaşmaya çalışacağım anne. Annem en büyük destekçim gerçekten. Nasıl kahve? Gerçekten mi?
Kahve makinesi evinde olanlar çok şanslı.
Aynen.
<laughs> Eskiden almış olanlara <laughs> tebrik ederim.
Çok pratik. Ben geçen sene bu dönemde aldım abla. Yarı fiyatını. Şu an böyle 5000 falan benim makinem. 2000'e falan almıştık biz. 2 küsür almıştık. Afiyet olsun. Ben annemle bana Türk kahvesi yapmaya gidiyorum.
Ve çok sıcak gerçekten ya. Benim kırmıyor.
42'de falan şu an. 41'de hatta. Dün azalttım derecesini.
Böyle ısınmak için buraya geleceğim artık.
Gel, beklerim. Çalışma odam da var artık.
İnsanlar bence hastalandıklarında rapor haklarını kullanmalılar ya. Sürekli çalışmak hiç insani bir şey değil.
Ya tabii ki de.
Şu an onu fark ettim evde kalınca.
Ablam bu arada hastanede yatıyor. Ve bana diyor ki işe gideceğim ben yarın. Kabul etmiyor raporu.
Doktor olmak böyle bir şeydir. Hastalarınızı da düşünürsünüz. Kendiniz hasta olsanız bile hastalarınızın durumunu düşünürsünüz.
Vay be, koca yürekli. <laughs> Kahve olsun, sonra içeri geçelim. Nice. Eyşan'ın haline bakar mısınız? Lila'nın kabında şu an bu şekilde hiçbir şey yokmuş gibi yatıyor. <laughs> Kendi kabı olsa asla gitmez bu arada. Neden böyle bir şey yapıyor anlamadım. Çok garip. Bu yatış stili de ne zaman kendini şımarma istese bu şekilde yatıyor. Uyuyor. Ses çıkarıyor. Aşırı geç kaldım arkadaşlar. Toplantım uzadı. Ve tırnak randevuma geldik gibi bir şey. 15 dakikaya tırnak randevum var. Ne giysem ayağıma. İşte sevmiyorum böyle şeyleri ama maalesef işten de çıkamadım. Kam yetişecek mi? Bir fikrim yok. Giyelim. Ay, şöyle koysam beni alt açıdan görürsünüz. Geç kaldım. Of, resmen 3 dakika sonra tırnak randevum başlıyor. Benim zaten buradan gitmem minimum 15 dakika. Göreceğiz. Bir 20 dakikalık delay. I got a feeling. Tipime bakın. Aşırı yağmur yağıyor ve bayağı geç kaldım ya. 20 dakika falan geç kaldım. Onlar da inşallah kamera ıslanıyor da bir şey olmaz. Onlar da tabii ki de evlerine gidiyorlar insanlar. Böyle 40 dakikada falan yaptık ojelerimi. O yüzden o sıraya çekemedim. Koşarak gittim ve ben park eder park etmez aşırı ve aşırı aşırı yağmur yağmaya başladı. 5 dakikalık mesafeyi 3 dakika koşarken sırılsıklam oldum. Şimdi ay kamera çok kötü oldu. Şimdi otoparka geri geldim.
Şimdi otopark ücretini ödedim. Eray da bu arada aradı. O da müvekkilindeymiş geç yani ta Beylikdüzü'nde falan. Aa, ben hangi kata park ettim? Hiç bilmiyorum ki. Hiç bakmadım geç kalacağım diye. Tırnaklarım böyle oldu. Kıpkırmızı dümdüz bir şey yaptık. Yılbaşı temasını dediğim gibi sonra yapacağız. Ama bu da birazcık birazcık yılbaşı. Şimdi bakalım benim arabam nerede? Eyvahlar olsun. Ay yok, yeşil falan değil ya. Mavi miydi acaba? Nereye park ettiğimin fotoğrafını çekerim de. Koşarak bir de beni aradılar. 4 kere falan aradılar. Nerede kaldınız diye 15 dakika içerisinde. Haklılar. Bir şey demiyorum ama yani benim de yapacak bir şeyim yoktu.
Kolayca yapabilir, temassız ödemeden yararlanabilirsiniz. Aracınıza gitmeden önce
Yes, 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 yes. Bulduk. Bulduk. Şimdi evimize gidebiliriz. Yes. Canım arabam. Perişan oldum, perişan. Eve gideceğiz. Evde yemek yok. Ne yiyeceğim? Canım iki seçeneğim var arkadaşlar. İki seçeneğim, biri sushi ve azıcık noodle. Diğer seçeneğim ise soslu Hatay tavuk dürüm. <laughs> Bu da benim hayatımın çelişkisidir arkadaşlar. Her yöreye, her şeye okeyimdir. Her şeyde varımdır. Gelecek mi? Eyşan beni burada bekliyormuş. Burada mı uyudun kızım? Niye kapıya gelmedin? Gösterecektim, böyle kapıya geliyor diyecektim. Şöyle kapıya geliyor diyecektim. Benim güzel kızım diyecektim. Oh dedim, beni asla yalnız bırakmaz kapıdan içeri girerken diyecektim. Neredesin, neredesin? Oh. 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 Hadi iyi uyu, tamam. Hiç pas vermiyor. Modu bu. Bu mu kızım modun? Hadi iyi geceler. Edit'e başlayacağım. Hem bugünün editini yapmaya çalışacağım. Hem de hafta sonuna Safranbolu'ya gitmiştik. Onun video editine başlayacağım ama aşırı açım. Saat 8 olmuş. Akşam yemeği yemedim. Eray da 9'da falan gelecek. Sanırım o yüzden yemek söyleyeceğim de. Ne söylesem bilmiyorum. Ve tavuk dürüm kazandı arkadaşlar. Bir insanın canı Hatay soslu tavuk dürüm çeker mi? <laughs> Bu yani romantik. Akşamda kendimle date'imde. Ya çünkü şöyle, Chinese Sushi Express'ten burada bir de Akira Sushi diye bir yer var. Akira Sushi'ye hiç gitmedim. O yüzden nesi iyi nesi kötü bilmiyorum. Eve söylemek riskli geldi. Chinese Sushi Express'te istediğim şey yani minimum 200 liradan başlıyor ve şu an 200 lira vermek istemedim açıkçası Chinese Sushi Express tadındaki bir sushi'ye. Öyle bir baka gelince de sonra canım ikinci seçenek olan tavuk dürüme gitti ve tavuk dürüm söyledim. Değil mi kızım?
Şu keyfi istiyorum ya. Şu mutluluğu istiyorum ya. Şimdi o şey yapana kadar bir şeyler izleyeyim bakayım. Arkadan dönsün ve video editleyeyim. Video editlemeye başladım da bayağı kötü tipim var. Bu arada yani şu ana kadar ki en kötü tipli videom olabilir. Ama kusuruma bakmayın arkadaşlar. Dediğim gibi zor bir dönemden geçtim. Ne kendime baktım ne başka bir şey. Bir şeyler çekmek bana iyi geldiği için çekmeye etmeye devam ediyorum. Ama dediğim gibi yine de bu suratımın kusuruna bakmayın. Şimdi Eray geliyormuş, bana yazdı. Makarnaya ihtiyacım var yazdı. Makarna için su koydum, daha sonra çay da demlerim dedim. Bir çay date yapalım Eray'la. Hiç oturamadık, hiçbir şey yapamadık şu son bir haftadır. Onunla da vakit geçirmeyi özledim. Bakayım Eray'ın seveceği tarz makarna var mı? Eray beyaz makarna yer de bu ona az mı gelir ya? Neyse o da tam buğday yesin. Peki üzerimdekini beğendiniz mi? Dünyanın en sıcak tutan şeyi leoparlı deseniyle <laughs> annem almış, aşırı sıcak tutuyor ya. Böyle bir şey olamaz. Battaniye varmış gibi üstünüzde hissediyorsunuz. O nedenle kış günlerimin vazgeçilmezi oldu. Nereden almış bilmem. Bilsem linkini koyardım. Makarna suyumuzu koyalım. Bu kadar yeter bence. Kalan suyla da çay demleyelim. Böylece bir taşla iki kuş. Su umarım çaya yeter. Makarnamızı dökelim. Çok azıcık yağ koyacağım. Son olaraksa tuz. That's all. Böyle bir karıştıralım. Eray gelene kadar pişsin.
Aşkım izlemiyor mu attığım Reels'i?
Burada Eray'ın bahsettiği şey son attığım Reels. Siz de benim Instagram'dan takip ediyorsanız görebilirsiniz. Ayrıca sağda iletiyorum Reels'i. Eray'la birlikte editlemiştik Reels'i. Fakat ben yanlış olanı atmışım. O da bana biraz küçük bir isyanda bulunuyor. Nasıl?
Attığım Reels'i izlemiyor musun?
Aşkım bir şey oldu, fark oldu.
Fark oldu çok
Dedi ki editlemeye devam etmek istiyor musun dedi. Ben de evet dedim ama bu sefer o farklıymış.
Editmeye devam et.
Draft'ta kaydetmişiz.
Neden izlemedin atarken?
Sevmedim, başladım.
Çok kötü oldu.
Bir daha atayım mı? Ama izlenmezse bir daha.
İzle izle izle.
Tamam, hoş geldin.
Böyle olması nasıl daha kötü?
Aralık'ta her gün video çekmeye hazır mısın peki?
Her gün mü?
Evet.
Niye?
Aralık vloglanmaları böyle.
Az bana.
<laughs> Ya ayıp be avukatım be.
Çok açım. 12'den beri yemek yemedim.
Tamam. Bir neden bugün makarna ihtiyacım var lazım bana?
Karbonhidrat, tuzlu, yoğurt var.
Peki neden en son 12'de yemek yedin saat 9?
Baktım yok.
Oh. Yine uyuyordu.
O.
Yine Eray geldiğinde uyandı.
Ya ben bunu koymaya geldim ya.
Hı, tamam.
Ben sabah tostumu burada unutmuşum. Nerede unuttum?
Dressuarda unutmuşsun.
Sabah oradan alırken de dedim ki bak dedim sakın unutmayayım, aklımda kalsın.
Unutmayayım mı? Neyse. <laughs> İyi akşamlar der misin?
İyi akşamlar.
Günü kapatıyor muyuz?
Günü kapatıyoruz. Çok yorulduk bugün.
Ama sen benden daha fazla yoruldun bugün.
Ama yarın cuma ve ondan sonra hafta sonu.
Evet, yarın cumartesi olmalıydı ama değil mi? Aynen. Eyşoş'tan bir kapatış cümlesi alalım. Bugünün ne anlatıyorsun kızım, dinliyoruz. Kuyruğu anlatıyor her şeyi. <laughs> Aa, yine başladığım yerden bitiriyorum.
Aa, hayır.
Bugünün vlogu burada kapanıyor. Saatlerimiz kaç? 10.30 olmuş. Ben daha bugünkü Aralık ilk vloglanmasını editledim. Şimdi bu editip koyacağım. Yani bunu çektiğimde koyacağım ve bitecek. Ama Safranbolu'ya başlamadım. Ama yine onu da bir saat falan editlerim. Öyle şey yaparım. Bakalım. Her gün video gelmesi için elimden geleni yapacağım ama. Bu bir challenge. İyi geceler herkese. İlk günün sonuna geldik.